Bir kişinin mason olması için evvela kendini diğer insanlardan üstün görmesi lazımdır. Masonlar kendi üyelerine mahsus çıkardıkları Mimar Sinan dergisinde şu açıklamayı yapmışlardır. Bizim anladığımız insan, sokakta her gün görülen insan değildir. İki ayaklı, iki kulaklı insanları biz kastetmiyoruz. İnsandan saymıyoruz. Biz bütün mason ilkelerini sinesinde toplayanları insan olarak sayıyoruz. Masonlar kendi üyeleri dışındakileri insan olarak kabul etmeyip bu şekilde aşağılarken aynı oranda kendilerini de yüceltmeye çalışırlar. Yine masonların ileri gelenlerinden biri bir konferansta "Masonlar ölüme mahkum ilahlardır ve ilahlar ölümsüz insanlardır. Bu sözün manasını anlayan ancak hakiki bir mason olabilir" açıklamasını yapmıştır. Günümüzde din düşmanlarının Müslümanlar aleyhinde yaptıkları gizli planlar ve tuzaklar binlerce yıl önce Nuh Aleyhisselam döneminde yapılmıştır ve yine insanların iman etmelerini önlemek için çeşitli putlar uydurmuşlardır. Bugün putların yerini masonlar tarafından dini yok etmek için hazırlanmış televizyon ve sinema almaktadır. Ayrıca masonlar arasında eşcinsellik de yaygındı. Onlar kendi kadınları ile değil, mason büyüklerinin yani kendilerine göre ilah olanların göstermiş olduğu mason erkeklerle çiftleşirler. Kendini ilah olarak ilan eden ve masonlardan olan Lenin'in ölümü AIDS'ten olduğu açıklanmıştır. Masonlar bütün liderlerdeki bütün sapıklıkların hoş görülmesi hakkında şöyle açıklama yapmışlardır. Köpekler için kemiğin, domuzlar için dışkının ayrı bir çekici tadı olmasaydı, onlar bu maddeler ile karınlarını doyurmaya çalışırlar mıydı? Rezilliklerin her çeşidinden ayrı bir lezzet ve tat alan kişilerin ayıplanması çok yanlıştır. Ayrıca masonlara göre özgürlüğün engelleri şu birkaç sözcükte saklıdır. Günah, ayıp, haram. Eğer bu üç madde olmasa masonlara göre özgürlüğün önünde hiçbir engel kalmayacak, herkes özgürce yaşayabilecek. Evet, buradan da anlaşıldığına göre masonlar İslamiyet'i ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü günah ve haram İslam'ın yasakladığı şeylerdir. Bunların olmaması demektir. Yani bunları yok etmek, İslamiyet'i yok etmektir. Kendilerini tanrı sayan masonların kodamanları bir konferansta şöyle demiştir. Mason, ışık kaynağına yaklaştıkça nurlanır. Hedef güneşe varmak değil, güneş olmaktır. İşte bu güneş Allah'tır. Tanrı ışığı yarattı. Demek ki ilk mason Tanrı'nın kendisidir.
Masonlar ilahlık iddia ettikleri için başka bir dini inanışa sahip olmakta insanlara mahsus bir meziyet olduğundan ne başka bir ırktan olanların farklı bir dine inanmalarına tahammül edebilirler ne de o kişileri kendi dinlerine yani masonluğa kabul ederler. Ayrıca din, masonların diğer insanları sömürmelerine de en büyük engeli oluşturmaktadır. Dolayısıyla diğer ırktaki insanları kolayca sömürmek için başta İslamiyet olmak üzere etkili olabilecek bütün dinlere saldırmaları ve insanları inandıkları dinden koparmaları lazımdır. Bu kendilerince ilah olarak kabul ettikleri kişilerin en büyük istek ve emirlerinden biridir. Masonlara göre insanı din değil, dini insan yapar. Masonlar bir toplum içerisinde birbirleriyle karşılaştıkları zaman sadece üyelerince bilinen sembolik duruşlarla kendilerini tanıtmaya çalışırlar. Bu duruşlardan birini bir mason şöyle açıklamaktadır. Sağ kol, parmaklar bir könye gibi birleştirilmiş şekilde kalbin altında elbisenin içinde tutulur. Masonlar kendi inanç ve düşünce sistemlerini hakikati araştırıcı çalışmalar yapan, bunun içinde tabiat üstü ve akıl dışı kuvvetleri reddederek ilmi metodu benimseyen, akla ve insana değer veren bir sistem olarak takdim ederler. İlahi kuvvetlere inanmak ve bu yoldaki hükümleri, fikirleri tartışmadan kabul etmek Mason düşüncesine aykırıdır. Bu temel inancı koyduktan sonra da yer yer dinsiz olmadıklarını iddia ederler. Ancak inandıkları bir din yoktur. Çünkü onlara göre din diye bir şey yoktur. Kısaca ifade edecek olursak, maksatları dinler üstü yeni ve akla dayanan bir din, milletler üstü insani bir birlik olmaktır. Masonluğun en çok kafa karıştıran tarafı kapalı ve gizli oldukları için kimin hangi sebeple bu teşkilata girdiği, girdikten sonra inandığı şeylerde bir değişiklik olup olmadığı, mason olan kişilerin ikiyüzlü bir hayat mı yaşadıkları yoksa açık şahsiyetleriyle bir insan gibi uyum içinde mi bulundukları bilinmemektedir. Türkiye'de masonluk 1723 yılında düzenli bir hal almış ve 1738 yılında Halep'te ilk localar kurulmuştur. Bu localar gayrimüslimler tarafından kurulmuştur. Türkiye'deki localar İngiltere'deki masonlara bağlıdır. İkinci Abdülhamit Han zamanında masonluğun Türkiye'deki gelişmesi durmuştur. Sultan Abdülhamit Han'ı tahttan indiren Jön Türklerin pek çoğu masondu. Bu sebeple Selanik'te merkezlenen Jön Türklerin iktidarı ele geçirmeleriyle Türkiye'de masonluk için yeni bir devir açıldı. Türkiye'de Büyük Loca 1909'da kuruldu. Türkiye Hür ve Kabul Edilmiş Masonlar Büyük Locası'nın resmi internet sayfasından da baktığımızda 1909 yılında Türkiye'deki Büyük Loca'nın kurucusu Talat Paşa'dır.